Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi ne kuruyoruz baba?
Mutfak kuruyoruz.
Mutfak. Şimdi kurmaya başladık.
Evet.
Bunun ocakları.
Şunu bir tutar mısın? Şöyle, şöyle şuraya koy.
Tutarım.
Tut bakalım.
Tutarak koyacağım tabii.
Şunu şöyle getir.
Getirdim.
Dur sen tut öyle. Tut böyle masanın üzerine doğru bırak. Evet ama ocağa dikkat et hocam. Ocağa dikkat et. Heh, tut bakalım.
Şöyle.
Ben de bunu buradan tutacağım.
<laughs>
Tamam. Bunu böyle geçirdik.
Yapamadım biraz.
Yaptık. Evet.
Baba pastaya koyuyor.
Dur bakayım. Şunu şöyle yaptık değil mi?
Ya tabii.
<laughs> Ama yatak değil.
Evet.
Bu bir. Şunları yapacağız.
Hadi yapalım.
Bunlar ne biliyor musun?
Ne?
Bunlar buralara takılıyor.
Çünkü denge sağlaması.
Aynen öyle. Aferin Çak. Nereden bildin?
Çünkü ben bunları bazen mikro şeyden görüyorum.
Mutfağın bitince bana yemek yapacak mısın?
Yaparım.
Ne yemeği yapacaksın?
Söylemem.
Değil mi?
Sürpriz.
Çay koyacak mısın bize? Çay değil mi?
Çayla yemek.
Hem yemek hem çay mı?
Bunu da en son takacağız.
Evet. Ama aa, Hazra.
Bak dönüyor.
Yanlış taktık Hazra. Ters taktık.
Öyle.
Tüh.
Şapşik baba.
Tüh. Bunu,
Baba tamamen girmemiş.
evet, bunu böyle döndüreceğiz kızım.
Şapşik.
Şöyle döndüremeyiz. Bu mecbur oraya gelecek. Tüh. En başa döndük.
Beni 30 baba.
Şöyle yapacağız. Hadi bir şarkı söyle bakalım.
Mini mini bir kuş konmuştu pencere.
Bağırarak kameraya doğru.
Mini mini bir kuş konmuştu pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye cik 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 dedi sonra yapı burada gözü. Ellerim bak boş kaldı. <laughs> Bu kadar. Şarkım da bu kadar.
Çok güzel şarkı. Şimdi bu tamam.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bunun arkasını takacağız şunu. Şurayı takacağız. O da büyük ihtimalle
Evet. Ben tutamam ki onu.
bu.
Ben onu tutamam ki şuraya.
Dur bakalım.
Baba o şuraya mı?
Bu. Evet bu.
Tatlı evet. Baba. Yavaş. Denge.
Ah.
Çok sert.
Evet. Bu da böyle gelecek.
Üstüne.
Sonra böyle ocak olacak bu galiba. Yo.
İyi.
Bu değil. Bunun üstüne ne geliyor?
Baba.
Aa, bak ne geliyor bak. Bak. Hazır mısın?
Onlar bunlar ocak.
Evet. Ocak geliyor galiba.
<laughs>
Galiba ama bilmiyorum ya. Bu mu?
O kadar. Oha baba.
Evet. Ocak geldi.
Bana
Suratlar yaramazlar,
Kağıt göndermişler. Bu kağıtta nasıl yapıldığı yazıyor. Şimdi bak biz bunu yaptık.
Her zaman sevgi dolu
Bunu yaptık. Ocağı da taktık bak. Şimdi diyor ki ocağın düğmelerinin olduğu şeyi tak diyor. Aa, ocağın altını açalım. Tamam yanıyor, yemek yanıyor.
<laughs>
<laughs>
Daha yemek pişiriyor muyum?
He?
Daha yemek pişirmiş gibi halim var mı şu anda buraya yapınca?
Yok. Yok. Ama ben heyecanlandım.
Evet.
Sen yemek yaptın zannettim.
<laughs> Şapşik.
Birden heyecanlandım. Daha.
<laughs>
Şimdi bunu böyle taktıktan sonra ne diyor?
Evet.
Düğmeleri.
Baba bu mobilya değil. Oyuncak mobilya. Alo, alo. Alo. Alo, anne, alo, alo.
Aa! Masum bir dünyada oynuyor.
Yine bir şey girsin ya da.
Azra yavaş.
Ben yavaş olayım babi.
Arkadaşlar bu elimdeki
Sen yavaş olamıyorsun ki.
Azra'nın mutfağı.
Şapşik baba.
Azra senin ocağın yanıyor. Azra senin ocağın yanıyor.
Evet oğlum aynı gerçekteki gibi.
Size de yemek yapacağım. Karnabahar yapacağım sana. Simsiyah.
Aman aman.
<laughs> Aa, yaptım.
Haydi ne duruyorsun? Beğeni takip et.
Burası zaten boyanmış. Biraz zor açılıyor. İçine girdi. Evet.
Bu bir.
Şuraya gidiyor yavaş.
Bu bir.
Oo baba şöyle bu.
Bu iki.
Bence üstüne bir şey giyinip gelebilir yani.
Evet.
Arkadaşlar.
Tıpış lazım tıpış.
Üstüne de bir şey giyinsin bence.
Üstüme kadar giyeceğim.
Hızırlık zamanı hızıra.
Bir tane daha var.
Hızırlık zamanı mı diyorum anlamıyorum. Hızırlık zamanı mı anlamıyorum.
Tamam da bir şey var.
Ben aşağıdan görebiliyorum. O da başka hiçbir şey kalmamış. Kocaman sadece biraz boşluk var. O kadar. Babacığım.
Evet tamam. Bak.
Oy.
Lan.
Oy, kırma.
Yanlışlıkla oldu, pardon.
Biz oldu ama olsun.
Tamam, yövmiyemden kesersin.
Baba bu kesilir mi sence?
Bilmiyorum.
Elim ucu geçmiyor.
Önce bakma. Ne?
Hayır. Yok ben de eski bebek oyuncaklarımla oynuyorum. Yani eski bir yemeklerimi yaparken. Hayır yapıyorum.
Çok sıkıldım.
Gel. Gel. Gel gel. Geleceksin. Kilodunu mu çıkardın?
Anne,
Acıyordur. Baba ben oraya sence nasıl yetişebilirim?
Yerdeyken yetişebilirsin.
Şu en yukarıya diyorum.
Tamam.
Boyum geliyor mu tam baba oraya? Şuradan nasıl alabilirim? Yani yerden Aldım.
Arkadaşlar merhaba. Ben biraz bulutu sevdim, ben mutfağına vurdum.
Siz bakın ben de seni izleyeyim bari. Çünkü elbisem var.
Bari.
Çünkü elbise açıyor çok zor.
Biz ne yapacağız o zaman, nasıl seveceğiz? Böyle yapacağız kafesi.
Abi şurada biraz boşluk var ama bulut onun üstüne binmiş.
Ama biz kafesin açılıyor.
Hayır.
Tamam.
Şurası açılıyor.
Biz bulutu böyle bir sudan seviyoruz şimdi olduğu yani. Biliyor musun? Bulut belki.
Bulut abine gel.
Hayır hayır hayır.
Ocağa gitmiş.
Kız ya da erkek baba, kız mı bu erkek mi?
Bence kız.
Beyaz ya.
Kız.
Erkek bence.
Kız. Kızım.
Oğlum.
Kızım da.
Hayır sen kızım bize.
Kızım.
Şimdi dayım nasıl şey diyor, oğlum diyor. Hayır oğlum diyor. Benim çabamda kız diyor ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum.
Kulağına bir şey söyleyeceğim ben sana. Demir dayımla da Ferit dayım var ya. Onlar ayrılmış.
İnşallah tersten kalır.
Abi bak. Abi bak mutfağına.
Önce bak değil mi? He.
Ay. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Abi bu büyüdü mü?
Evet. Da dan da dan da. Huni yanan da. Ani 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 ani
Ama bu çok
Baba.
ani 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 ani. Bu mutfağı benim odamda nereye koyuyoruz?
Nereye istersen.
Ben şuraya istiyorum tam.
Var bebeğimin yanına.
Mutfağa mı?
Yatağımın altına.
Var mı?
Ne yani yani ani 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 ani.
Hayır bak.
Baba açacağım.
Şuna.
Vay.
Kaşık suratlar
Şuraya sabitledim bakın.
Ya ben.
Bu kadar sakal.
Ben bakıyorum baba. Ben bakıp sana söylüyorum.
Vallahi bak çok güzel ha.
Şimdi acaba ne yapacağız?
Çok, çok güzel ya.
Ocağı çıkartacağız.
Tamam. Hadi
Kaşık suratlar çok tatlılar. Kaşık suratlar yaramazlar.
Baba. Şimdi şu çizgileri yaptık değil mi? Şu çizgileri. Bunu yaptık ilk önce. Sonra bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bir tane de şunu yaptık. Bunu yaptık.
Bak oyuncağından çaldı.
Şunu yaptık.
Tamam işte.
Şunu yaptık.
Hayır şimdi bir şey.
Önce şu delikleri getirdim.
9'dayız şu anda. Şu anda 9'a gelmemiz lazım.
Aşağıya yanlış yaptım. Aşağıda beyaz oraya bak. Dışarıya bak.
Dur dur dur.
Yaptıktan sonra fark ettim.
Oğlum de oğlum de.
Sen kız mısın sen?
Kıyım.
Kızım mı? Adam sen konuşuyorsun.
Şey versene.
Ben kıyım.
Abi senin
Baba bakalım.
Dur babacığım.
Ben kamerayı göremiyorum şu anda.
ayağımın üzerine döküyor.
Çünkü ne döküyor.
Azam o sudan uzak durman lazım değil mi?
Şuradan, şuradan.
Babacığım. Tamam o sudan uzak durman lazım.
Oturacağım da.
Ay arkadaşlar. Çok güzel mutfak.
Göremiyorum ki kamerayı. Ama ben gözükmüyorum da herkes gözüküyor da.
Şu an kimse görünmüyor.
Ben gözükmüyorum.
Ben bile zor görünüyorum. Bak şimdi al bakalım. Ben bunu böyle bastıracağım, sen bunu böyle sok. Sok. Tamam bırak.
Arkadaşlar.
<laughs>
Aa, baba yapmış arkadaşlar.
Bakayım baba.
Ben bir yemek pişireceğim ben.
Hayır ben pişireceğim.
Daha bitmedi.
Ben pişiriyorum. Bir dakika. Bir dakika verin. Aa. Mutfak mı bu?
Evet. Çekil bir. Ya bir yapsan.
Doldu mu?
<laughs> Hep.
Alır yalnız ha.
<laughs> Düşmeyiz düşmeyiz.
Ay ay biz düşeriz.
Ben şuraya izleyeceğim.
Ben bunları tutacağım.
İzleyelim mi?
Babama veririm.
İzleyelim mi?
Arkadaşlar burada son parça.
Ben şurada oturuyorum.
Özür dilerim baba.
Şurada izleyeceğim. İzlemek istiyorum. Ha. Babam telefonu.
Benim şifremi bilemezsin.
Biliyorum.
Baba. Şeye 9 gün sonra kullanabiliyor mu?
Ay tabaklara bak, tabaklara bak. Hazırım o nereye? Ver bakalım.
Ne yazdım?
Oyuncak gibi.
Işığı açayım baba ışık. Işık açacağım. Ben bunu takacağım tek başıma.
Hadi bakalım.
Şöyle mi?
Aç bakalım.
Yine de
Al baba.
<laughs> Arkadaşlar çeşmeyi kalktı. Muhteşem. Hatta şunlara yapacak.
Bunlar ne? Bunlar ne baba?
Nerede tabak?
<laughs>
Şunları şuralara koy atalım babası.
Ver, nerede onlar?
Baba, burası tabak yeri. Tabakları burası ya.
Burası bu ne?
Bunları ben koyarım.
O da kesme tahtası kızım.
Şuraya koyacağım.
Koy sen mutfak senin, nereye koymak istiyorsan oraya koy.
Bu eşyaları açacağım. Açacağım ben. Çünkü şimdi koymak istiyorum.
Baba.
Ne?
Ver bakalım şunu.
Baba ama biraz ama kasaba düşünüyorum.
Açtım ben.
Hatta evet böyle dinozor şeyleriyle oynar.
Ben koyacağım. Baba ben koyacağım.
Aa, sen gerçek küçük mutfağına benzemedik bu. Aa, bunlar koyduk. Bak ne var?
Yapıştı.
Ben bunu
Bunlar Mirko Nerede?
Ve gene malzeme arttırdım.
Mikro Nerede? Evet.
arkadaşlar kardeşim şimdi bu videodan sonra bana yemekler yapacak.
Yine fazla malzeme kaldı.
Sana yemek yapmayacağım. Anneme yapacağım ilk önce.
Kırmızıya bassana.
Tamam yapabilirsin.
Kamera.
Bay bay arkadaşlar.
Kamera görmek seni şuradan at. Şuradan at. Kızım.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi hep beraber bay bay.
Bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Bye. Videomuza güle güle.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı. Bay bay.
Satmayı unutmayın. Bay bay.
Gözüm yani.
Arkadaşlar biz mutfağımızı kurduk. Şimdi size gösteriyoruz.
Sevgiye yakınlar. Çünkü
Şimdi böyle var. Böyle bir şeyler oluyor.
Suratlar yaramazlar.
Burada bir tane daha ocağımız var. Sırmayan ocak. Bu yemekler. Çıktı. Çıktı.
Her zaman sevgi dolu.
Taktım. Burada da çatal bıçak var. Kaşık bıçak çatak var. Burada da tabaklarımız var. Ya. Bu da çeşmemiz. Bunlar da şeyimiz. Bu çaydanlık. Bu yumurta şeyimiz. Bu da pilav pişireceğiz bununla. Bununla da işte fasulye yapacağız. Bu kadar. Hadi güle güle arkadaşlar.
Bir dahaki videomuzda güle güle.